We make the strings louder.
Hepinize selam arkadaşlar, ben Jaack. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Roblox'ta görmüş olduğunuz gibi Actors Tycoon oynayacağız. Yani arkadaşlar burada film setleri gerçekleştireceğiz ve film çekeceğiz bildiğiniz Jaack'le birlikte. Burada bir çalışan al diyor. Hızlı bir şekilde çalışanımızı aldık ve görmüş olduğunuz gibi bir kameramanımız mevcut arkadaşlar. E, ismi de kameraman Jacob'mış. <laughs> Yani görmüş olduğunuz gibi kamera adam Jacob'la birlikte. Hey dostum, videoyu izlemeye başlamadan önce hala kanalıma abone olmadıysan alt taraftaki kırmızı butondan abone olup bildirimleri açmayı, like ve yorum atmayı unutma. Tamam, bunları yaptıysan şimdi videoyu izlemeye devam edebilirsin. Görmüş olduğunuz gibi film çekimlerimize başlayacağız. Bakalım hangi ünlüleri, hangi aktörleri göreceğiz ve neler çekeceğiz. Burada bildiğiniz film setlerini oluşturacağız arkadaşlar. Gerçekten aşırı güzel bir Tycoon'a benziyor. Sizlerle birlikte bunu oynayacağız. Ee, Jacob bizi çek dostum. <laughs> Abicim çek, kameranın önünden çıktı. Adam çalışsın bir dostum. Gerçekten inanılmazsın Jaack. Görmüş olduğunuz gibi Jaack durmuyor arkadaşlar. Geri abi Star Wars değil mi bu? Star Wars'taki bir Jedi bu arkadaşlar sanırım. Şuna bakın. Jacob onun videosunu çekiyor inanılmaz bir şekilde. Dostum kolay gelsin sana Jacob. <laughs> İnanılmaz gerçekten onun videosunu çekiyoruz arkadaşlar. Yani videosu değil de filmini çekiyoruz görmüş olduğunuz güzel bir şekilde. Ve dostum Jaack bak dikkat et, sana gelmesin ışık alıcı abi kaç oradan. <laughs> İnanılmaz gerçekten, şuna bakar mısınız ya? Neyse arkadaşlar, bu arada arkadaşlar Robux kazanmak istiyorsanız videoyu atlatmadan ve hızlandırmadan sonuna kadar dikkatli bir şekilde izlemeyi unutmayın abicim. Gerçekten sizler için bu sıcakta videolar çekiyorum sizi mutlu etmek için sizlere. Siz de beni mutlu etmek istiyorsanız videoyu atlatmadan ve hızlandırmadan sonuna kadar izlemeyi ve alt taraftan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlarınızla abone ederseniz çok ama çok sevinirim abicim dedikten sonra şimdi görmüş olduğunuz gibi aktör Vader diyor arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? İnanılmaz gerçekten ya. Işık alalım arkadaşlar. Softbox'ımızı aldık. Görmüş olduğunuz gibi buna softbox deniyor sanırım arkadaşlar. Işığımızı da aldık güzel bir şekilde. Bir ışık daha aldık burada. Artık çok daha fazla güzel bir şekilde Vader bize para kazandırman gerekiyor. Bak kamera adam Jacob da görmüş olduğu gibi çalışsın abi. Herkes çalışsın, burada bize para lazım. Şuraya bir green screen almamız gerekiyor arkadaşlar. Yani yeşil ekran almamız gerekiyor. Bu yeşil ekranı şu anda arkadaşlar istediğimiz her şeyi koyabiliyoruz çünkü. Arkasını böyle efektler mefektler yapıp böyle çok daha güzel bir şekilde geliştirebiliriz kendimize. O yüzden şu anda görmüş olduğunuz gibi kendimizi geliştirmeye devam edeceğiz. Abi şuna bakar mısınız? Yalnız böyle değişik dağlık bir alandayız arkadaşlar. Bu şekilde kendimizi geliştirmeye devam edeceğiz abi. Tamam, şimdi buraya bir green screen daha aldık görmüş olduğunuz gibi bir yeşil ekranımız daha mevcut. Buraya kamera iki aldıktan sonra arkadaşlar bence çok daha fazla para kazanabileceğiz. O yüzden hızlı bir şekilde kamera ikiyi almamız gerekiyor. Ve görmüş olduğunuz gibi paramız oldu. Kamera ikimizi de alalım. Abi şuna bakın, bu kamera kendi kendine bir çekecek. Jack <laughs> dostum bu da ne? Abi şu poza bakar mısınız? Jaack kameraya böyle sarılıyormuş gibi bir şey yapıyor. Gerçekten inanılmaz. Dostum bak Jaack, dikkat et bu kameraları falan düşürme. Önüne geçme dostum. Biz çok para verdik bunlara ya. İnanılmaz gerçekten. Jaack dostum çıktı, şu filmi çekmeye devam etsinler. Kameraman Jacob çeksin abicim. İnanılmaz gerçekten derken buraya bir şey aldık. Abi uzay gemisi U F O mu bu, ne böyle? Abi gerçekten garip garip şeyler mevcut şu anda görmüş olduğunuz gibi. üç yüz paraya yeni bir işçi de alacağız. Onu da alalım da güzel bir şekilde dostum. Gerçekten inanılmaz U F O mu bu, ne böyle dostum, üstüne çıkabiliyor muyuz bunun ya? İnanılmaz gerçekten. Şuna bakar mısın? Tamam, üç yüz elli paramız oldu ve yeni bir işçi daha aldık arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi güzel bir şekilde. Bu da aktör Luke ediyor. Abi ikisi birbiriyle kapışıyor. Şuna bakar mısınız? İnanılmaz güzel gözüküyor açıkçası. Dostum hadi bakalım kim kimi yenerse, inanılmaz gerçekten. Şuna bakın ya. Siz hangisini tutuyorsunuz yorumlar kısmında ya belirtmeyi unutmayın abi. Tamam, şimdi buraya iki yüz elli paraya arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Alan da aldık. Uzay gemisi gibi yere çeviriyoruz arkadaşlar burayı görmüş olduğunuz gibi. Buraya bir beş yüz paraya arkadaşlar bir çalışan daha alabiliyoruz. O çalışanı da alacağız güzel bir şekilde görmüş olduğunuz gibi de. Gerçekten inanılmaz burada yani hareketler falan yapıyorlar. Yeni bir işimizi de almış bulunmaktayız. Burada da arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bir savaşçımız daha var. Bu savaşçı değilmiş abicim. Jaack ne savaşçısı be. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bu böyle mikrofon tutuyor bizim aktörlerimiz böyle. Onlar film çekerken bu da ses alıyor arkadaşlar. Sesçimiz de mevcut görmüş olduğunuz gibi. dört yüz paraya ışığımızı da aldık görmüş olduğunuz gibi. Kamera üçümüzü de almak istiyorsak dört yüz para ihtiyacımız var. Hadi bakalım. Herkes çalışsın abicim güzel bir şekilde. Hadi bakalım. üç iki bir motor görmüş olduğunuz gibi. İşçilerimiz çalışıyor abicim güzel bir şekilde. Aktörler falan. Jaack de bir şey oynasın arkadaşlar. Burada dostum Jaack kaçtasında gelecek abicim. Seni de kesmesinler ışın kılıçlarıyla, dikkatli ol ve görmüş olduğunuz gibi her şeyimizi aldık. Tamam abi. Şu anda güzel bir şekilde gelişmeye devam ediyoruz. Görmüş olduğunuz gibi green screenlerimizi yaptık ve kameralarımızı falan yerleştirdik. Böyle softboxlarımız mevcut arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi beş yüz altı yüz paraya çalışanımız alacakmışız. Aldık. Aktör çev diyor arkadaşlar. Bu ne böyle dostlar? Abicim bu aktör değil, bu sanırım e, izleyici <laughs> görmüş olduğunuz gibi mısır yiyen bir izleyici de almış bulunmaktayız arkadaşlar. Sanırım bu aktörün görevi mısır yemek sanırım sadece. Kameraya bakarak mısır yemek. Jaack de yapardı bunu dostum. <laughs> Yani neden o kadar para verdik ki, gerçekten inanılmaz arkadaşlar. Ve buna da bir green screen aldık. Görmüş olduğunuz gibi bir ışığımız var, bir kameramız, bir green screen'imiz ve bir de aktör çevimiz var. Ve fakat aktör çevimiz sadece mısır yiyerek para kazanıyor arkadaşlar. Gerçekten <laughs> inanılmaz bir olay bu. Buraya bir ışık daha alabiliyormuşuz dört yüz elli paraya. Bunu da aldım güzel bir şekilde abicim. Abi bin paraya görmüş olduğunuz gibi set duvarı falan alabiliyormuşuz. Onu da alırız bir şekilde, hiç sıkıntı yok abi. Çalışmaya devam, herkes çalışsın abi. üç iki bir motor. Görmüş olduğunuz gibi biz de bu aktör çeviye yardım edelim. Dostum kolay gelsin. Mısır'dan bize de bir tane verir misin? Bencillik cimrilik yapma dostum. <laughs> Bize de ver ya birazcık. Gerçekten inanılmazsın aktör çevicim. Ve senin yaptığın işi biz de yapardık da yani. Neyse şimdi arkadaşlar sıkıntı çıkmasın. Abi şuna bakın, inanılmaz. Gerçekten çok büyülü bir anda arkadaşlar etrafı, şuna bakar mısınız? İkinci bir alanı da alabiliyoruz arkadaşlar yedi yüz elli paraya sanırım buradan. yedi yüz elli paramızı da güzel bir şekilde yaparız da burada set storage diyor yani arkadaşlar sanırım depolama alanı da alabileceğiz. Bakalım abi, bakalım. Bize şu anda güzel bir para lazım ve yedi yüz elli parayı buraya açacağım arkadaşlar öncelikle. Görmüş olduğunuz gibi böyle arkadaşlar su falan da getirdik buraya görmüş olduğunuz gibi sanırım. Sonrasında burayı geliştireceğim arkadaşlar güzel bir şekilde. Set alanımızı daha da büyütelim arkadaşlar. Daha da güzel güzel böyle daha çok bütçeli güzel filmler çekelim diye düşünüyorum açıkçası. Aa bakın bunun arkasında bir yer daha varmış arkadaşlar. Tüp bir diyor, bunu da aldım. Buraya da bir şeyler aldım arkadaşlar. Şu borulardan aldım güzel bir şekilde. Şu borular gerçekten önemli bence. Bunları da almamız gerekiyor. Aa bakın buraya bin parayı bundan alabiliyormuşuz ama bence bin paramızı bin iki yüz elli paraya gelelim buraya harcayalım. Çok daha güzel ve iyi olur diye düşünüyorum açıkçası abi. Hadi abicim hadi hadi çalışmaya devam. Bakın durmak yok abi. Şu filmi çekmeye devam eder misin? Şu kameraya da Jaack ilgilensin abi güzel bir şekilde. Jaack de filmlerini çeksin abi, yardımcı olalım. Sonuçta bizim arkadaşlar burası derken abi şuna bakar mısınız? Gerçekten çok güzel gözüküyor arkadaşlar burası. Yani gerçekten çok güzel yaptıklarını düşünüyorum arkadaşlar. Şunlara bakar mısınız ya, efektlere falan inanılmaz gerçekten. Tüp diye bir şey aldık arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. O da böyle borular alıyoruz sanırım şu anda. Yani ne işe yarayacağı hakkında en ufak bir fikrim yok ama önemli arkadaşlar boru almak görmüş olduğunuz gibi. Evet siz de boru alabilirsiniz arkadaşlar güzel bir şekilde. Bir dakika, burada alabileceğimiz bir şey var mı? Görmüş olduğunuz gibi yalnız setimiz de çok havalı gözükmüyor be dostum. Şöyle girdiğim zaman falan gerçekten çok havalı gözüküyor açıkçası. Ve bin paraya arkadaşlar buradan ışıklar falan aldım yukarıya. Şu an ışığımız çok daha güzel oldu arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi Işığımız ne kadar iyiyse arkadaşlar görüntümüz vesaire o kadar net çıkar güzel bir şekilde abicim. Burada iki bin paraya arkadaşlar yeni bir set daha alabiliyoruz görmüş olduğunuz gibi. Yani çok daha güzel bir film çekerek çok daha fazla para kazanabiliyoruz. Fakat şuradaki tüps yerini geliştireceğim ben arkadaşlar. Burada almadığımız, eksik kalan, tamamlamadığımız bir şey olmasını istemiyorum çünkü görmüş olduğunuz gibi burayı güzel bir şekilde geliştirdik ve burada filmler çekiliyor. En önemlisi filmde arkadaşlar bu görmüş olduğunuz <laughs> aktör Çevim filmi bence. Neyse o da orada mısır yemeye devam etsin güzel bir şekilde ve bizim şu anda yeni bir set açabilmek için iki bin paraya ihtiyacımız var güzel bir şekilde abicim ve bizim daha şu an yaklaşık bin elli paramız var. Neyse iki bin para olmasını beklerken biz etrafı inceleyelim. Şöyle arkadaşlar sular mular var burada görmüş olduğunuz gibi gölet gibi bir yer var ve abi şuna bakın, gerçekten inanılmaz bir yerdeyiz arkadaşlar şu anda. Başkaları da güzel güzel gelişiyor. Biz de güzel bir şekilde gelişeceğiz ve çok iyi olacağımızı düşünüyorum açıkçası bence. Şöyle iki bin paramız oldu. Burayı da açtım. Abiciğim şuna bakar mısınız? Şöyle bir tünel gibi bir alan oldu arkadaşlar. İnanılmaz güzel gözüküyor gerçekten. iki bin beş yüz paraya da ihtiyacımız var şu anda. Bakayım abi. Şu böyle dıştan bakacağım. Abicim sete bakar mısın? Ne kadar güzel gözüküyor. İnanılmazsın gerçekten. Jaack güzel güzel elini sağlık olsun. Şöyle yukarıya da çıkabiliyor muyuz arkadaşlar? Şuna bakar mısınız ya? İnanılmaz setimizin şu an setimizin tavanında gezebiliyoruz arkadaşlar. Şu anda görmüş olduğunuz gibi inanılmaz güzel bir şekilde abicim. Gerçekten inanılmaz olaylar oluyor. Hem set yapıyoruz hem de Jaack de burada bir film çekiyor açıkçası bence, bence abicim. Siz de arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi böyle yukarıya kadar çıkabiliyorsunuz abi. Görmüş olduğunuz gibi yaklaşık üç K paramız oldu ve burayı da genişlettik. Abi şuna bakın. Bir dakika. Abi neler neler oldu arkadaşlar. Uzay gemisi oldu bu bildiğiniz. Bu film çekmiyoruz. Gerçekleştirdik burayı bildiğiniz. Gerçekten inanılmaz büyük ve güzel gözüküyor arkadaşlar. Şuna bakar mısınız ya? Yani biz filmi yaşıyoruz arkadaşlar şu anda inanılmaz bir şekilde. Gerçekten burası kocaman oldu. Bakın çektiğimiz filmi çektiğimiz alan şu kadarcık ama üstü falan aşırı büyük. Abi neden o kadar büyük? Gerçekten bence anlamsız büyük. Gereksiz çok fazla büyük ama yapacak bir şey yok abicim. Öyle yapmışlar. Bayağı büyük ya. İnanılmaz arkadaşlar gerçekten. <laughs> Yani büyüklüğü beni bayağı bir şaşırttı. Şuna bakar mısınız? Bütün alanı bir kaplıyor inanılmaz bir şekilde abicim. Şimdi burada set iki mevcut ve burada bir yoldan bir şey alabiliyoruz. Bir dakika ben bunu geliştireceğim abicim. Bakın geliştirmediğim şey kalmayacak. Böyle arkadaş ilerledikçe almadığım bir şey kalmayacak ve hepsini teker teker sırayla geliştireceğim güzel bir şekilde arkadaşlar açıkçası. Gerçekten buranın da bu kadar büyüyeceğini beklemiyordum. Beni bayağı bir şaşırttı abi. Nasıl sığdırmışlar gerçekten ufak bir fikrim yok. Yukarı katlarında kullansak bari çok daha güzel olur diye düşünüyorum açıkçası. Şöyle görmüş olduğunuz gibi sokak lambası aldık. Yani ne kadar gerek vardı bilmiyorum ama onları da almamız gerekiyormuş abi. Onları da güzel bir şekilde aldık. Tam takır olalım arkadaşlar. Hiçbir eksiğimiz, yediğimiz olmasın güzel bir şekilde. Burayı da set ikiyi de arkadaşlar üç bin parayı açabiliyormuşuz görmüş olduğunuz gibi abicim güzel bir şekilde. Şu anda üç bin paramızın olmasını beklememiz gerekiyor. Evet arkadaşlar şu an yaklaşık dört bin paramız var görmüş olduğunuz gibi abicim. Ve set iki açmış bulunmaktayız. Sonunda buradan da para kazanacağım için aşırı mutluyum açıkçası. Şimdi ışık alabiliyoruz arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi. Burada da mavi screen alabiliyoruz. Yani mavi ekran alabiliyoruz. Burada çalışan alabiliyoruz iki bin beş yüz paraya. Ben çalışan alacağım arkadaşlar. Çünkü çalışan bize para kazandıran eleman olduğu için öncelikle worker yedi yani yedinci işçimizi almamız gerekiyor bence. Hadi bakalım iki bin beş yüz paramız olsun ve yedinci çalışanımızı da alalım güzel bir şekilde. Hadi abicim tamam çok güzel. Şu anda yeni bir işçimizi almış bulunmaktayız. Mikrofon Josh diyor arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Dostum Bize baya benziyor saç stili falan, şuna bakar mısınız arkadaşlar? Jaack görmüş olduğunuz gibi çalışan olsaydı nasıl olurdu? İşte arkadaşlar görmüş olduğunuz çalışanımız Jaack abi. <laughs> İnanılmaz benziyor açıkçası. Şimdi ışığımızı aldık, burada görmüş olduğunuz gibi bin beş yüze buradan büyük bir ağaç alabiliyormuşuz ve bir dakika bu da neydi? Tamam, mavi ekranda alabiliyoruz dokuz yüz elli paraya ve mavi ekranımızı aldık görmüş olduğunuz gibi. Yeşil ekranımız var, bir de mavi ekranımız var mevcut görmüş olduğunuz üzere abicim güzel bir şekilde. Yalnız bu ışık neden mor abi? Bu beyaz değil mor arkadaşlar. Buranın teması mor. Sanırım avatar falan mı çekeceğiz abi burada? Gerçekten olabilir arkadaşlar. Hiç fikrim yok ne çekeceğimize dair film. Onu da güzel bir şekilde gelişe gelişe bulacağız arkadaşlar. Bakacağız ne olduğunu güzel bir şekilde abicim. Şimdi iki adet worker alabiliyoruz arkadaşlar. Worker dokuz ve altı worker alabiliyoruz. Tamam, onları da alalım. Şimdi çalışan dediğim gibi arkadaşlar önemli olan şey çalışan. Şu an bize iki bin beş yüz para gerekiyor ve yeni bir çalışanımız alacağız. Yeni çalışanımız bize güzel güzel paralar kazandıracak açıkçası. O yüzden bizim çalışana yatırım yapmamız gerekiyor dostum. Worker dokuz alacağım güzel bir şekilde. Hadi bakalım hadi bakalım abi paramız olsun. iki bin beş yüz paramız oldu güzel bir şekilde. Yeni çalışanımızı aldık. Bu da ışıkçı Kyle diyor arkadaşlar. Yani ışığımızı ayarlayan elemanımız olacak güzel bir şekilde. Tipe bakar mısın abici? Bacon'ın bu bildiğiniz bacon arkadaşlar, ışıkçı olmuş. Bir de kafa falan sallıyor. Dostum hoş geldin işine. Tipe bak gerçekten inanılmaz bir bacon çalışanımız da mevcut şu anda arkadaşlar. Yani bir oyunda da arkadaşlar, yani bir oyunda da bacon olmasa şaşardım açıkçası arkadaşlar zaten. <laughs> Görmüş olduğunuz gibi bacon'ımız da mevcut. iki bin beş yüz paramız olsun da yeni bir işçimizi de alalım be dostum. Hadi bakalım abi, hadi hadi paramızı kazandırın güzel bir şekilde. iki bin dört yüz paramız oldu görmüş olduğunuz gibi ve iki bin yedi yüz para ve yeni işçimizi de aldık arkadaşlar. Yeni bir kameramanımız daha geldi arkadaşlar güzel bir şekilde görmüş olduğunuz gibi. O da işini yapıyor dostum. Bakalım bir dostum. <laughs> Çek önünden çık şu kameradan. Ya inanılmazdı gerçekten, kamerayı trollüyor arkadaşlar kendisi. Gerçekten inanılmaz abi. Buradan büyük ağacımızı aldık, bir dakika. Abi bu bildiğiniz avatar ya, ben sizlere söyleyeyim arkadaşlar. <laughs> Bence bu bildiğiniz avatara benziyor. İnanılmaz bir şekilde. Tamam, yedi yüz elli paraya da bir ışığımız almış bulunmaktayız. dokuz yüz elli paraya da ikinci bir küçük ağacımızı alabiliyoruz. Tamam bakalım başka neler alabileceğiz. Buraya purple glass alabiliyoruz arkadaşlar. Küçük bir ağaç da alabiliyoruz. Ağaçlarımızı alalım ve camlarımızı vesaire ne alabiliyorsak <laughs> alalım güzel bir şekilde ki tam olsun, tap takır güzel bir şekilde filmlerimizi çekelim. Hiçbir eksiğimiz olmasın. Yani izleyicinin gözüne kötü gelecek bir şey olmasın. Abi şuna bakın ne kadar güzel geçti. Bu bildiğiniz avatar arkadaşlar. Şu anda bildiğiniz avatarı filmini çekeceğiz abicim burada. Roblox'ta avatar çekmeyen de ne bileyim yani açıkçası. Yani bildiğiniz arkadaşlar şu anda Roblox'ta avatar filmini çekeceğiz görmüş olduğunuz gibi. İnanılmaz gerçekten. İnanılmaz güzel bir şekilde. Bence filmini de çeker abicim. Jaack'ten daha iyi çekerini de düşünmüyorum yani. Jaack en güzelini de Jaack çeker diye düşünüyorum açıkçası abicim. Tamam şimdi buraya da blue screen'imizi alacağız arkadaşlar. Yani mavi ekranımızı alalım güzel bir şekilde. Tüm mavi ekranlarımızı aldık ve şu anda sadece beş bin paraya arkadaşlar yeni bir çalışan, yani muhtemelen oyuncu alacağız ve iki adet daha çalışan almamız gerekiyor görmüş olduğunuz gibi. Onun dışında sanırım bunun bir dakika bunu da almamız gerekiyor abicim. Mor bir şeyler diyor. Mor bir şeyleri de aldık, yani mor çiçekleri de almış bulunmaktayız. Şu anda arkadaşlar tek yapmamız gereken birazcık paramızın birikmesini beklemek ve yeni iki adet işçimizi de almamız gerekiyor abicim. Yalnız gerçekten inanılmaz bir şekilde bir alan yaptık. Şunun güzelliğine bakar mısınız abicim? Yani bildiğiniz avatarı Roblox'a çekeceğiz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi alanını mevcut bir şekilde yaptık. İnanılmaz güzel gözüküyor her yer mor mor. Gerçekten mor rengini de severim açıkçası. Bir kameraman daha almış bulunmaktayız arkadaşlar. Ve o da bize güzel bir şekilde paramızı kazandıracak abi. Ama burada gerçekten açmadığımız, geliştirmediğimiz şey kalmadı ve görmüş olduğunuz gibi aşırı güzel bir alan gözüküyor arkadaşlar. Şuna bakar mısınız ya? Avatar oyuncumuzu da alalım bakalım nasıl gözüküyor gerçekten. Çok merak ediyorum açıkçası. Aa bir dakika arkadaşlar, böyle paramız birikirken Etrafı dolaşayım dedim. Şöyle bir yere geldim. Arkadaşlar şunlara bakar mısınız ya? Burada kameralar falan duruyor mevcut. Dostum ne yapacaksınız burada, kameralar falan mevcut. Bunlardan da para kazanalım abicim. Ne olur bunlardan da para kazanalım ya. Gerçekten şu anda çok para ihtiyacımız var ve görmüş olduğunuz gibi ve şu anda altı K paramız mevcut abicim. Yeni işçimizi almış bulunmaktayız. Hayırlı uğurlu olsun abicim. Avatar oyuncumuzu da aldık. Avatar Jaack diyor. Arkadaşlar hareketlere bakar mısınız ya? Oradan oraya zıplıyor, oklar atıyor, bir şeyler yapıyor. <laughs> İnanılmaz güzel gözüküyor gerçekten kendisi. Abi şuna bakar mısınız ya dostum? Ne kadar güzel yapıyor arkadaşlar. Şuna bakın. Abi tipe bakın. Bildiğiniz Avatar şu an filmini çekiyoruz. <laughs> Çok tatlı gözüküyor kendisi açıkçası. beş bin paraya arkadaşlar yeni bir işçi daha alacağız. O da muhtemelen Avatar oyuncusu olacak güzel bir şekilde abicim. Gerçekten inanılmaz para kasabiliyoruz şu anda ve <laughs> Avatar filmini çekmemiz de çok zevkli bence açıkçası. Hadi abicim hadi hadi Star Wars'ta şurada çekiliyor. Burada da Avatar'ı çekiyoruz arkadaşlar. Daha hangi film olsun yani, görmüş olduğunuz gibi Aktör Tyler var arkadaşlar. Bu da düşmanı Avatar'ın inanılmaz içinde kapışmasını izleyelim bakalım abicim. Oo abi gerçekten inanılmaz güzel kapışıyorlar açıkçası birbirleriyle. Yeni bir set daha alabiliyoruz arkadaşlar. Bin paraya hızlı bir şekilde yeni setimizi açalım abicim. Selamünaleyküm, yeni set alamıyoruz çünkü on bin paraymış bu, pardon abicim. Böyle şunların yani hareketlerini falan izleyelim. O abi gerçekten inanılmaz ya, şu kapışmalara bakar mısınız arkadaşlar? Hadi bakalım kim kimi yiyenler yorumları kısmında belirtebilirsiniz. O abi o ona sıkıyor, o ona bir şeyler atıyor falan. Gerçekten inanılmaz güzel bir olay dönüyor şu anda burada. Şu anda sekiz bin paramız oldu arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Son iki K para kaldı ve ondan sonra yani görmüş olduğunuz set üçü de açacağız güzel bir şekilde, bakalım orada hangi film çekeceğiz, onu da gerçekten çok merak ediyorum açıkçası. Hadi bakalım abicim, son bir K kaldı. bir K'dan daha az hatta para lazım şu anda bize görmüş olduğunuz gibi. Hadi abicim hadi hadi on K olmak üzere, hadi bakalım abi ne olur on K olsun artık. Ve on K'mız mevcut şu anda, set üçü de olduk. Oo abi şuna bakın, böyle bir arkadaşlar denize doğru gidiyoruz şu anda. yedi K'ya köprünün devamını da alacağız. Gerçekten çok merak ediyorum ya bu, ya bu köprüde ne filmi çekebileceğiz gerçekten onu da çok merak ediyorum açıkçası. Hadi bakalım abicim, daha çok para lazım ya. <laughs> İnanılmaz gerçekten. Neyse arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bu oyunda da kendimizi aşırı güzel bir şekilde geliştirdiğimizi düşünüyorum. Ha, bu oyunu beğendiyseniz arkadaşlar ikinci bölümünün yorumlar kısmında istediğinizi belirtin ki gerçekten ben bu oyunu ikinci bölümde çekmek istiyorum açıkçası, çünkü çok zevkli ve yeni yeni güzel güzel filmler görüyoruz. Ve arkadaşlar videoyu beğendiyseniz de alt taraftan kanalıma abone olup like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Arkadaşlarınızla da paylaşıp onlara da abone ederseniz gerçekten gerçekten çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Jack, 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 Jack. Watch out. Jack, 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 Jack.